Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 5 tane kullanışlı Windows komutunu göstereceğim. Evet, bu böyle seri gibi olacak. Hani böyle birinci bölüm, ikinci bölüm gibi. Evet. Bugünün 5 kullanışlı komutu burada arkadaşlar. Evet, burada tam 5 tane. Hatta bir kontrol edeyim de. Evet, 5 tane var. Bu komutları kullanacağız ve ne işe yaradıklarını söyleyeceğim. Şimdi birinci komutumuz diskpart. Bunu kullanmak için CMD'yi yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor. Yoksa bu hata verir. Arkadaşlar, diskpart şey gibi düşünebilirsiniz. DOS ortamında aygıt yöneticisi değil, disk yönetimini çalıştırıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Mesela list vol yazalım. List vol. Yani bu volümlerin, yani buradaki hard disklerin, tabi bunda bir hard disk var ama 3 tane, 2 tanesi nereden geldi bilmiyorum. Bunların şeylerini göster demiş oluyorduk. Bunları göster dedik. Mesela sel vol bu select volume oluyor. Buraya da kenarlarındaki sayıları giriyoruz. Mesela ben system drive bilmem ne bir şey seçeceğim. 1 yazıyorum. Bakın, volume 1 ise selected volume. İşte bu şekilde buraya format FAT32 gibi bir şeyler yazabilirsiniz. Şimdi diskpart'tan çıkış yapalım. Evet, leaving diskpart dedi ve normal komut sistemine geldik. İkincisi sfc komutu. Bu da yönetici izinlerine ihtiyaç duyuyor. Sfc, bunun SFC'nin birkaç daha özelliği var. Hemen sfc soru işareti diyelim. Sfc sistemi onaran bir şey. Sfc scan gördü, İngilizce yazıyor. Sistemdeki dosyaları tarar, bozukluk varsa onarır. Verify only sistemdeki bozuk dosyaları tarar, varsa bize bildirir, onarmaz. Scan file seçilmiş bir sistem dosyasını tarar ve düzeltir eğer bozuksa. Verify file seçilmiş bir sistem dosyasını ne yapar? Sorun olup olmadığını denetler. Varsa onarmaz, sadece söyler. Bu off boot dir neymiş? Offline boot directory, bunu bilmiyorum. Evet, bunlar da log mog diyor. Bunları çok bilmiyorum. Mesela sfc scan now dediğimde tarama başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi biraz sürüyor tarama. System info. Bu da böyle bir komut. Bunu bilmiyorum. Bu da yönetici gerekiyor büyük ihtimalle. System info. Bu komut genellikle bilinmiyor. Ben bu komutu internette falan hiç görmedim. Böyle uğraşırken system loading processor information loading loading loading. Evet, bilgisayarımızın bilgileri gözüküyor burada arkadaşlar. Şu anda bilgileri gösteremeyeceğim maalesef.
Ben orayı bir sansür yaparım. Burayı sansür yaparım zaten. Burayı bir sansürle kaparım. Çünkü burada IP'ler falan filan, bunlar önemli bilgi. Neyse. Bakın arkadaşlar, system info'dan sonra bir dakika CLS çekeyim de tamam, ekranımızı temizledik. Burada bir sonraki kullanışlı komutumuzda date, yani tarih. Burada the current date is 30.06.2021. Enter the new date. Buradan yeni date ayarlayabilirsiniz. Yeni tarihi enter dersek eskisiyle kalıyor da. Benim bildiğim bu sadece şeydi yani. Bir yönetici olmadan açayım komut sistemini. Bakalım. Yöneticisiz. Ha yok, fark etmiyor. Tamam, bu şekilde bir komut arkadaşlar. Son komutumuz findstr slash v ljksh lf j h d a s bir tane dosya. Bu ne yaşıyor? Evet, bayağı değişik bir komut gibi gelmiş olabilir. Ben yine mouse'u görememekteyim. Copy diyelim. Arkadaşlar, bu hemen bir SD komutuyla şeye bir gidelim. Şeye bir geçiş yapalım. Kendi kullanıcı klasörüme bir geçiş yapmak istiyorum. Komut sistemini orada. Dosyayla aynı konumda açmanız gerekiyor bu komutu kullanmak için. Komut sistemini. SD Emir Alp Koçak. Ha, SD users SD Emir Alp Koçak, aynı konumda açacaksınız. Desktop. Şimdi bunu bir kullanalım hemen. Bakın, abone olup like atmayı unutma diyor. Nasıl oldu? Örnek txt'nin içerisini açalım. Abone olup like atmayı unutma. Yani bu diyor ki bu dosyanın içerisinde neler yazıyorsa onu komut sisteminde aç diyor. Buraya işte siz bilgiler.txt yazarsınız. O zaman örnek yerine bilgiler.txt yazarsınız. İlla txt değil. Hani böyle DLL bile açarsınız. Tabi DLL'yi açarsanız büyük ihtimalle çalışmayı durdurur. Çünkü DLL'nin içerisi bayağı dolu oluyor. Evet, böyle ama aynı konumda açacaksınız. Neyse arkadaşlar, bu böyle seri gibi olacak. 5 kullanışlı komut falan filan. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.